Merhaba, hoş geldiniz mutfağıma. Sizlere çok faydalı bir şerbet tarifim var. Osmanlı'dan bu yana gelen lezzetli hem de çok faydalı bir şerbet tarifim var. Bunun için bir demet reyhanı alıp yıkayıp suda bekletmiştim. Birkaç dalı kurudu ama hiç fark etmez, sorun değil. Kuru veya yaş hepsini uygun bir kaseye aldım. Bir adet limonum var. Limonu bölerek reyhanın üzerine ilave ediyorum. Bu bitki gerçekten çok faydalı. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Hele de şu günlerde Covid'in olduğu, bol parazitli, virüslü şu zamanlarda mutlaka böyle şerbetleri antibiyotik olarak için ve çocuklarınıza da içirin. Mutlaka deneyin. Reyhan çok faydalı bir bitkidir. Reyhanın içinde omega üç, diyabet, unutkanlık, bağışıklık özellikle e, zihinsel odaklanmalarda, dikkat dağınıklıklarında çocuklar için de çok faydalı. Onun için ben bu sıralar özellikle sık sık yapmaya çalışıyorum. Pazarlarda bolca bulabilirsiniz şu mevsimde. Her hafta alırım ve yıkayıp suda bekletirim. Çiçekleri var içinde bu şekilde. Çiçeklerini de kullanabilirsiniz. Yapraklarını, saplarını, çiçeklerini hiçbirisini ziyan etmeden şöyle orta büyüklükte bölüyorum. Bir demet reyhana bir adet limon, tam ölçüsü güzel, gayet iyi geliyor. Çok ekşi de değil, çocukların içebileceği bir lezzette. Bir parmak eksik bir su bardağı şekeri ilave ediyorum ve güzelce ovalıyorum. Hepsi birbirleriyle özleşene kadar, şekerlerim eriyene kadar bu şekilde ovalıyorum. Limonun sularını da sıkacağım, sıktım ve tekrar ovmaya devam ediyorum.
Daha sonra kaynar suyum var. Kesinlikle kaynatarak bu işlemi yapmıyoruz. Ayrıca bir kapta veya demlikte kaynar su kaynatıp, suyu kaynatıp üzerine ilave ediyoruz ve çay demler gibi bu şekilde tarifimizi gerçekleştiriyoruz. beş veya altı bardak kadar kaynar suyu tencereme ekliyorum. Dilerseniz isteğe göre bir çubuk tarçın ilave edebilirsiniz. Ve karıştırıp kapağını kapatıyorum. Şerbet kendi halinde oda sıcaklığında soğuyana kadar kapağı kapalı bir şekilde beklettim ve hemen kapağını kapattıktan sonra rengine bakar mısınız? Muhteşem. Hemen rengini vermeye başladı. Aslında içinde yeşil yaprakları da vardı. Yeşil yaprakların sonucu işte bu renkte arkadaşlar. iki saat sonunda şerbetim soğudu. Dolaba koymadım kesinlikle. Dışarıda beklettim ve içine daha faydalı olsun diye kekik yağı ilave ediyorum. Ben beş damla kadar ilave ettim. Ben biraz abartılı severim böyle şeylerde. <laughs> Ama siz bence en fazla üç damla damlatırsanız bir litreye yeterli gelecektir. Çünkü kekik biraz ağır, acı bir tat verebilir. Havalar da serinledi. Artık Covid'den de kurtuluş yok. Allah inşallah tez zamanda kurtarır bizi. Ne yapalım? Biz de bu şekilde çarelere artık başvuruyoruz. Kekik de ayrıca hazımsızlığa, diş etleri için, diş eti çekilmesi, astım, radyo ve kemoterapi sonrası mide bulantıları için ve antibakteriyel özelliği olduğu için eklemek istedim. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Ama eklerseniz de daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Bitkisel uzmanlarımız da öyle söylüyor. Onlara dayanaraktan ben de ekledim. Şimdi güzelce süzüyorum ve servise hazır.
Dilerseniz daha sonra içine buz ilavesi ederek de tüketebilirsiniz. Sıcak havalarda serin serin tavsiye ederim. Bardağı almadan önce isterseniz şeker oranına bakıp gerekirse bir miktar daha şeker ilave edebilirsiniz. Özellikle çocuklarımız için uygun bir hale getirebilirsiniz. Şu an mükemmel bir tada sahip. Şimdi buzlarını da ilave ediyorum ve ferah ferah faydalanıyorum. Çiçekli bir sap ayırmıştım. Onu da içine ilave ediyorum. Şimdi içmeye hazır. Oğlum okuldan geldi. Hemen bir bardak da onun için hazırladım. Deneyeceklere afiyet, şifa olsun. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açarsanız yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Destekleriniz benim için çok önemli. Tek başıma yapamam. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Hoşça kalın.